Sayın izleyiciler, bugün burada birisi kaybolmuş. Trebenna Antik Kenti burası. Burada giriş kapıları büyük ve onu kurtarmaya geldi ekip. Bir vatandaş burada kaybolmuş. Eski yapılar burada. Trebenna Antik Kenti. Kolay gelsin. Burada birisi, birisi mi kaybolmuş? Allah ya, burada bulmak zor ha, söyleyeyim. İçerisi çok geniş alan.
Hani benim bulduğum yer doğru. Baba iyi ki o yönü görmüşsün değil mi?
Hoş geldiniz. Şuradan da çekim yapalım. Yukarılara çıkamadık. Niye çıkamadık? Sıcak ve bize sıcak. Kaleler. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Tarabenna'dan veda ediyoruz.